Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama bir blok. Yes baby. Şimdi oyun çökme aşamasında, onu söyleyeyim. Aç kapıyı gardiyan. Hemen adamızı büyütelim. Yani altında büyütelim de adayı ben ilk kez gördüğüme göre hemen büyütelim adamızı. Bir de şöyle bir küçük ada gibi bir yer yapmak istiyorum. Ölürsem hemen oraya kaçayım. Şuradan itibaren başlayalım. Evet. Az daha büyüteceğiz. Hiç sıkıntı yok. iki üç blok kırdık daha. Aa. O tarafa gider blok. Abi yok abi, yürü git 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 lan sizin var ya ananı avradınızı. Aç kapıyı gardiyan sevdiklerim. Maymunlara bak nasıl düştü. Başka yok değil mi? Rahat rahat kazıyorum bak. Bismillah. Aldık kılıç. Yok etme laneti. Dur lan. Biri hay hayvan gelirse. Dur bak. Hemen gaz. Gaz. on yüz altmış. Benim ölmemem lazım. Lan yürü git. Yürü git. Abi bu kılıç ne yapıyor lan? <laughs> Vurduğum kişiye bin tane ok yolluyor. Köylü gördünüz mü? Amına gitti. O, o. Obsidiyen. Hemen şurayı da büyütelim. Evet, büyüttük. Şimdi düşmeyek diye bir hat daha çekmek zorundayım. Zaten bu kırılır. Hadi diyelim bir T N T geldi. Patlarsa bu hayatta kalır. Şimdi aga be, öldük ya. Ben neden orada? Ne bileyim ya. Kılıç ne güzeldi ama. Domuz aman ha. Bir tane de değildir ki. Neyse bir tane işte. Oğlum. Şimdi şuraya gittim ben de gideriz. Şu üçü saklayayım da. Böyle bunu buraya koydum diyelim. Geri böyle kırarsam gelmez mi? Anana avradım. Şöyle kırsam gelmez mi? Neyse bakarız ya. Koyak da şunları şimdi düşer. Ende falan gidemeyiz. Bismillah, o neydi görmedim ama.
Maymuna bak ya. Sopayla. Bak bak bak. Bak bak tiplere bak. Şunları bir dakika. Şunları şuraya atın da. Orada kalın siz. Elmas çapa. Ya yürü git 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 git. Oğlum hiç mi odun odun bir şeyler? Magic çıktı bize. Renkli. Gel. Hayır aşağı değil. Şuna git git. Ah! Ölme. Tamam ölme. Evet ölme. Ölme. Aman ha aman ha diyeyim. Sen oradan da düşersin. Sen birazcık malsın da. Şuraya doğru gidebilir miyiz abla? Şuraya gidelim. Ora ora. Senin ananı. Düştün lan la. İki ayağın boşlukta lan. Aç kapıyı gardiyan. Beş saniye dört. Hemen göstereyim şöyle. Bir sıfır. Magic sen orada ne yapıyorsun yeğenim? Söyle hele biz de bilelim. Ha? Jeb? Hizi hatta Jeb. Abla yanlışlıkla vurdum. Korkma korkma. Sıkıntı yok. Ben aşağı düşersem sen bunlara sahip çıkacaksın, tamam mı?
O direkt aktarılıyormuş.
Evet biri gelirse artık.
Kömürlere verdiğin direkt aktarılıyormuş. Türk'le zaten gözükmez diyor.
Oldu. İyi.
Bir şey yapmanıza gerek yok diyor. Direkt aktarılıyor.
Yut. Yut. Şöyle yapıp da gelelim.
Özmen'i arama sen. Orada da söylüyorum.
Bir dakika oduna çevirebiliyoruz mu?
Sana hoş geldin söylüyor. Değerlendiriyor.
Crafting table yapabiliyoruz mu? Burada bir yerdedir.
Osman bir su ver hele.
Tamam. Bir dakika. Evet arkadaşlar crafting table'ı yaptım. Şimdi sandık yapmamız lazım yani. Sandığı nerede? Gitmiyor lan. Nerede lan bu sandık? Aman aman nerelere geldik? Neresi orası ya? Allah. Bozuldu ya. Abone oldun mu? Vallahi de. Oldun mu? Olmaz.
Alıp
İzliyorsun izliyorsun olmuyorsun ya. Abone sayıma bak hele bir. Abone sayıma bak hele bir. Kaç ya? üç üç. Lan. Evet. Kalkan yakışır. Kalkan yap bir tane. Ya sandık yapılmıyor mu? Ben mi bulamıyorum?
Mola gidiyor.
Tamam ya. Bununla da uğraşıyorum.
Ha burası da ne?
Yapabildiklerim artık. Bir, iki, üç. Aha, hepsine sandık yaptık. Evet. Yerde kalmadı ki. Şöyle. Bir dakika. Şöyle, şöyle.
Vallahi bu balıklar abi.
Şöyle. Buranın şöyle. Şöyle. Heh.
Gel. O sıcak ya. Ateş. Sarayım abi.
Evet arkadaşlar hemen.
Böyle hava da Yok.
Evet. Oğlum o kadar şey vermiş. Bu ne?
Yanıyor ya.
Yol gezer. Geziyor mu yolları peki? Şu yolumuzu gezsin bakayım. Biz görelim. Ya yürü git. Bu ne tipi? Ne var? Ne? Ne var?
Ne bileyim sesinde mi acaba?
<laughs> Maymun. Beyni kendinden büyük. Git he. Katkısı yok herhalde. Baya. Maymun gibi ötüyordu zaten. Sevmedim.
Oturan işi sende.
Bunlar ne lan? Hiç alasım da yok da. Neyse alak. Sandık yapar. Yok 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 yok. Ah be. Lan. Oha bu sandığı kırmış mı amına? Set vermişti de sanki bir de pantolon verdi ya. Şu an ne oluyor bilmiyorum. Set niye böyle onu da bilmiyorum. Bağlama aleti. Bilmiyorum ya. Obsidyen gibi bir şeylere ihtiyacımız var. Haz. Oğlum neyse canavar. Sana. O kadar da eşya vardı. Bir dahakine sen var ya sen, sen var ya. Değil oğlum geliyor. Gel lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bir doğayım ben sonra öldürürsünüz abla. Bir doğayım ben sonra öldürürsünüz. Neyse. Bismillah. Sen de geliyor musun lan? Neredesin lan? Neredesin lan?
Ben aşağı olayım da geleyim abla.
Reçetesi. Bis Bismillahirrahmanirrahim. Eci bir şeytana Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika dur ya. Elhamdülillah. Şöyle al kapıyı gardiyan. Zik diye girdim bak hele şu. Tek bu pezevenk var. Dur şunları koyayım. Amına koyayım. Nereye gitmiş lan? Oha.
Oy oğlum lan. Neyse arkadaşlar devam. Anam. Ben şundan bir kurtulayım var ya, elinizi titreteceğim. Oğlum ben abi ne yapayım? Buradaymış lan. Şu Bismillah.
Bak abi. O şeyle kadar ya şöyle kablosuzlar yapar.
Bismillah. Bismillah. Hadi bakalım.
Hangisi?
Kablosuzlar.
Çöktü. Bunu.
Hani?
Evet.
Blote daha.
Şu mu?
Hepsi.
Evet. Nasıl ki?
Göremiyorum.
Yürü git lan. Aa, benim torunu aşağı düşmedi. Şimdi bu bize. Aa, böyle hemen Ender gelince böyle hemen atıyor ya.
Ne kadar?
Hemen attı ya. Çek. Döverim lan ben bunları.
Artı
Titretirim elini ha böyle. Kırrrr.
Şimdi sen buna ne diyorsun?
Seni döverim ha. Like attın mı lan?
Bu dört yüz beş yüz.
Atmamışsın da. Senin için burada ölüyoruz.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Abone olup bir like at. Bir like lan. Üç abonem var lan.
dört yüz diyor sen.
Utan utan. Bir de izliyor böyle ya.
Ne?
Bir de bakıyor ya.
Bak bak.
Öf, bu tatlılık ne böyle.
Farklı.
<laughs>
Ruhu da var.
Sen bana tipsiz mi dedin?
İsmail Afı tabii kulaklık.
Bir dakika. Ben daha önce öldüm mü bir şey? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Diğerki bölüm görüşürüz. Hoşçakalın. Abone olun. on abonede diğerki bölüm gelecek. Unutmayınız. Lütfen. Abone olun be. İzliyorsun, abone olmuyorsun. Ayıptır, günahtır. Like at. Tamam. Hadi. Hadi. Tamam. Abone oldun mu? Adamsın ama abone olanlar. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hiç daha az gelirse daha çok video çekerim. Görüşürüz.